Selam arkadaşlar, ben Arda Junior. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar e, iki haftadır video atmıyordum. Birinci bölüm atmışım iki hafta önce. Şimdi ikinci bölüm arkadaşlar. Bakın o kadar gelmedim ki bakın. Yani şeyler neler var? Evet, bu kadar. Sonracığıma neler bakalım. Bu varmış. Bundan çıkartmışlar herhalde. En son benim hatırladığım şeyi almıştık. Arkadaşlar ben bir oyunun sesi kısmam lazım. Ee, arkadaşlar ara sıra şarjımı okuyorum. Kulak asmayın lütfen. Ee, arkadaşlar şimdi işte bugün ne yapacağız, tabii ki de yüz kupa yapmaya deneyeceğiz. yüz kupa. Ee, pardon üç yüz kupa alacağız. üç yüz kupa, üç yüz kupa, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz kupa alacağız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar sizin aboneler ee, ne diye müsait olduğum zamanlar video atıyorum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Tak tak. Bak ben burada emek kasıyorum yani. Neyse. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar eğer ee, böyle çok iyi abone olursanız, like'larımız da çok iyi gelirse hızlıca videolar gelebilir. Hadi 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 hadi. Yaz baba, yaz baba, git baba. Hadi Yaz baba. Eğer gol atarsan sen adamın dibi değilsin. Adamın dibisinde böyle. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Oğlum ben ne yap? Bana niye veriyorsun? Sen nesin aga? Küfür de etmek istemiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Ya oğlum Yaz baba hadi git. Yaz baba halledersin hadi yavrum. Verdim ben, geldim geldim. Ver bana. Yaz baba sen nesin? Senin ben neyse. Gırtlağını. Hmm, Yaz baba, Yaz baba. Gel abi. Gel baba, gel babacığına. Aga ben boşuna harcamak istemiyorum ama gidelim. Bizim... Ha bak gitmiyorum. Bak. Hop bende. O bende bende. Demiş. Ay öldük. Ay öldük bir de ya. O sende Yaz baba filan. Oleş oleş. Yaz baba ver bana. Ver bana.
Tamam, Mine Hanım yazayım bak. Ramazan hani kulağını çekmiş.
Yaz baba helalsin.
üç yüz beş, üç yüz beş. Hadi bakalım. Oğlum maymun gibi şey la. Ender efsane çıksa şaşırırım.
Mina değil sen. Mina bizim sınıfta iki
Hı. Evet, üç yüz kupa. üç yüz kupa alalım. üç yüz kupası gidiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok hesabıma abone olup like. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Benim kulağıma kalem
Ne yapıyorsun? Siz nesiniz aga? Mal mısınız? Ya bir de bana veriyorlar ya pas. Çok iyi oynuyorum değil mi? Bak git. Bak git. Git git kaleye gir. Git, git kaleye ha. Ben mi açacağım aga oyunu?
Sen sana söyleyeyim ne olur.
Ver abine ha. Bay bay. Abi ben orada nasıl bir şey yaptım ya? Ha, tamam. Al abi de.
Ama yemeğini de paylaşıyor.
Baba Piro. Baba Piro. Arkadaşlar. Abim bak şimdi.
Bak mesela ben ona silgimi veriyordum. Akif
iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen.
Konuşuyorsun.
on bir silgi bak. on bir ay on bir silgi diyorum. on bir tane, on bir kere birinci olursam üç yüz alacağız Allah'ın izniyle.
Aldım yanlışlıkla, tamam mı? Pardon, silgisini aldım iki dakika. Ramazan!
Hmm.
Ne? Tek. Bildiğin tek. Ne? Ha pardon, Atayla.
O kadar hangi araya diyor oğlum?
Benim dört lira oynamıyor. Üç pardon. Ne?
Şimdi gözü görmüyor ki arkada nasıl görüyor tatlı?
Vallahi ne bileyim. İnce olmasa da bir gün.
Hadi gel. Gel babacine. Gel. Gel lan buraya. Sen bana mı iş koyuyorsun lan? Gel lan buraya. Adamı alırız ahlini.
Sana kokuyu, kokuyu diye bize.
Birinci maç bitti. iki yüz olduk şu an.
Kokuyor diyorlar.
Bilmiyorum.
Neymiş efendim şakasına. Zeynep Göral falan. Kanka bana kokuyorlar diyor, diyorlar ya. Neydi sınıftan diyorlar işte.
İsim yapar ben yazarım bunu şimdi.
Zeynep Göral.
Zeynep
Zeynep Göral. Ha dur göstereyim hesabını.
ne yok?
Öpecek, öpeceğim şimdi onları bak. Ya sen benim yüklerimi hangi ara alıyorsun? Ha? Yüklerimi çalmaktan utanmıyor musun ya? Ha? Utanmıyor musun? on bir. Aga be neyim varım Barcelona.
Kübra Ramazan'ın paylaştıklarını kızarmış.
Aga be seni gece seni e, neyse bir şey demeyeceğim.
Ha kanka Kübra paylaştıklarını değil mi? Ama hesabım vardı ya hani benim. İki, e, böyle haberlerine girdim ya hesabım.
Gel lan buraya.
Kanka yani tıraş olduğum zaman öyle su e, kanka dedi ki Kübra'cığım, Ramazan sen burada derslerini çalışmıyorsun, Instagram'da tık tık gönderi atıyorsun. Dedi kanka. Hayır. Dedi bana okulda kendisi söyledi.
Ben oraya yanına gideceğim mi? Konuşsa da.
Ya boş ver anne. Sonra bana bağıracak. Kanka ben takibi bırakayım mı Zeynep, Zeynep'e? Al tamam bırakayım. Al anne hesabı.
Yok bilmiyorum.
Ne? Profilinde başka bir şey var.
En iyi Brock oyuncusu.
Neyse boş ver ya.
Ben yazarım.
Kime?
Neyse.
Zeynep Güral'ı.
Abicim gel abi gel abi babacığını gel bakalım.
Ona şaka olduklarını söylüyor onlar. Ama oğlum sen harbiden bir duş al.
Niye kim olur? Kim yok?
Neydi? En son pazar günü çimdim dedi. İki hafta önceki pazardan mı bahsediyorsun?
Hafta sonu açmıyor yok.
Diyorum işte hafta, her hafta sonu ben çimiyorum diyor. E, kanka her gün çimiyorum.
Her gün şimdi soru var.
Gel babaanne gel.
Ben her gün çimiyorum. Bir sıfır bitirmişim.
yedi gün yedi serimiz var. Oğlum bir efsane çıksa şaşırırım ha.
Çimiyor değil.
iki yüz kırk iki ya, hadi bakalım.
Allah'tan var.
Hmm. Bir dakika. Evet. Hmm. Arkadaşlar burada yanında fındık var.
Kalkarsan zaten ne sıra neydi? Hani var ya.
Hmm.
Bunu affettim. Anladın sen dersin yarın duruyor ya.
Arkadaşlar hemen ne yapsak?
İnsan gibi.
Hı. Arkadaşlar bu arada çekenler için özür dilerim. Ay ölüyordum. Süreci gidiyordu. Hayır. Ay.
Ben bir gönderi bak. Oha. Çıkanlara bak. Sonsuz
Hmm. Arkadaşlar yanımda bayağı fındık olduğu için konuşamıyorum. Yani öyle. Abone olup bakın like etmeyi unutmayın bak. Valla bir yirmi abone olamadık ya. Hadi onu geçtim. on yedi abone olamadık. Ay ananı geliyor yine. Sanki kendisini akıllı sanıyor. Aga kaçma deniyor bile.
Hmm. Toplam. Hemen bir geliyorum arkadaşlar.
Şampiyon olmasın derse bakın her zaman aynı yerlerde şampiyon
Ay.
oluyoruz. Bir ders.
Nasıl fake?
Bunlar mı şampiyon?
Hı, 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 hı.
Karakterim bitti. Her zaman. Ee, şampiyon olmalı ve üçüncüsü Ronaldo ile aynı yerde.
Nasıl baba?
Oğlum belki adamla konuşurum yani. Belki işim belki. Konuşuyorum. Belki Adanalı Ronaldo'yu.
Gel ananı ya. Onun bir ender olma la.
Ha orada diyelim ya Ronaldo. Kanka o zaman biz ne? Ne bileyim o zaman ya zengin, zengin olalım. Lütfen ne yapıyorsun ya?
Hı, hı, hı. Eyvah. Gitti. Neyse arkadaşlar, buradan videonun sonuna gelelim. Hadi görüşürüz, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.